Evet, videoma hoş geldiniz. Bugün 6. bölümden hoş geldiniz. İki tane hoş geldiniz oldu. Şimdi bizim dişsizimiz biraz pullarını döktü. Balçıklarımız burada. Şunlar evet. Ama eksik pullar. Dur biraz daha pul alalım. Dişsizim, pul döktün mü? Evet dökmüş. 24 tane oldu. Ah acıktım. Ölmem lazım. Durun ölüp geliyorum. Ah. Dur. Atlayayım şuradan lava. Uğraşamam. Patlat beni. Patlat beni beyefendi. Patlat. Hadi. Abi patlatsana. Hadi. Abi sen hiç uğraşma. Sen hiç uğraşma. Şimdi şu envanterimizi biraz boşaltalım. Bu Gronkle Hammer'larından ihtiyacımız var. Şuraya koyuyoruz. Bunu ortaya koyuyoruz. Yok, bunu ortaya koymuyoruz. Dur. Benim biraz da deriye ihtiyacım var. Derimiz yok mu? Ha, evet, 24 tane de deri var. Bunlarla şöyle parça yapacağız. Zırh parçaları. Şimdi benim biraz daha <laughs> envanterimi boşaltmam lazım. Onarım varmış bizde ya. Ne, unutmuşum. 1, 2, bir yerde açmamız lazım. Bunu buraya koydum. Şuraya aşağı atayım. Ay dişsizin kafasına attım galiba. Ha, atmamışım. Tamam. İyi. Şimdi yapalım. Hemen chestplate'imizi de. Tarifleri böyle. Şeyden yapılması gerekiyormuş. Şimdi bir de kask yapıyoruz. Sonra bunu yapıyoruz. Yo, şunu şöyle yapıyoruz. Bunu ortaya atıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra şu derilerle böyle yapıyoruz ve geliyor. Bunu böyle yapıyoruz. Böyle böyle. Bir daha. Bunu böyle yapıyoruz. Böyle böyle. Bir daha ve deri çizmeyi de yapıyoruz. Yeah. Artık hıçkıdığın seti benim elimde. Uf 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 uf. Şu görünüşe bak. Şurayı görüyor musunuz? Oy.
Dur, Viking baltasıyla durayım şöyle. SS almam lazım, durun. Durun. Aldım. Şunu da kaydedeyim. Evet. Artık dizimle uyumlu bir zırhım var. Şimdi ben bu kalan zırhı ne yapayım? Benim taşlarım nerede? Şu maden fırınına atacağım bunları. Neden pişmiyor ya? Pişiyor olması gerekiyor. Dur. Ha, buradan pişecek. Pişsin. Şimdi. Hadi. Bunları bir daha pişireceğim. Hadi. Amacım şey yapmak, zırh askısı ve şunları asacağım. Her biriyle. Yeşil yapacağım, beyaz yapacağım, mor yapacağım. Hı, evet. Şimdi 3 tane yeter. Bunları bir daha ısıtıyoruz. Sonra bu olacak. Dur şunları buraya atayım. Merdivenleri. Allah. Çubuğa ihtiyacımız var. Var mıymış çubuğumuz? Karşıda. Kalmamış mı hiç burada? Burada olması gerekiyor. Heh, şurada olması gerekiyor, pardon. Ama çubuğumuz kalmamış. Ağacı kestiğimden beri. Tamam. Sonuncu da oldu. Şimdi bizim bir tane zırh askısı. Dur. Çubuğumuz. Çubuk çubuk çubuk. Böyle mi yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? Ha. İki tane yaptım. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunu böyle. Ve bunu da şöyle yatağımın ucuna koymuyorum. Dur. Şuraya koyuyorum. Bu buraya. Bam. Abi şu zombileri bir susturun ya.
Hı, tamam. Şimdi setimi de bir göstermek istiyorum. Durun hemen. Şimdi kalkanımı da asayım. Asamıyor muyuz kalkan? Abi çok iyi değil mi ya? Şimdi ben bunu... Ya bir git, bir git artık. Bir sus ya. Bir sus, bir sus. Artık sus, sus, sus. Yeter. Sabahtan ne? Allah Allah. Sürekli sabahtan beri öyle ses çıkartıyorlar. Bu 8 zırh Netherite zırhla aynı zırh şeyini veriyor. Şimdi köyler, size bir sürprizim var. Çok patlatmıyor ama galiba ya. Sözümü geri aldım. Selam. Sen çok tatlı bir şey. Sen az önce ölmedin mi? Uf. Uy. Selam. Özgürsün sen. Öldü mü? Aa, ölmemiş, ölmemiş. Adama bak, ölmüyor. Ölsene. Evet, bu bölümde de zırhımı yapıyordum. Malzemeleri toplamamı size göstermedim. Gerçekten o kadar uzun sürdü ki yani bataklık biyomuna kadar gittim. Bunları size izlemek istemedim. O bu dişsiz neden enerjisi tükeniyor bu dişsizin? Hah. Böyle işte. Şimdi aslan parçası, senin payını verelim. Senin payın nerede senin payın? Bakalım senin payına. Aha. Senin payın burada. Şimdi sana bak. Bana bak, yüzüme bak. Sana şu an 6. bölümdeyiz galiba. Sana 7. bölümde. Yo, 7. bölümde değil. Sana 9. bölüme ışığın öfkesini bulacağım. Sana söz.
Yemiyor mu da? Bunu yemiyor mu? Biraz kıralım. Abi keşke kırdığımız şeyler çıksa ya. Blok olarak. Şimdi buraya kadar iniyor mu? İniyor evet. Gel buraya. Siz gel buraya. Uf. O kadar hızlı geliyor ki. Şimdi freely ground following diye freely. Freely olacaksın sen. Orada kalacaksın. Abi orada kalacaksın, kalacaksın. Dur. Heh. Dur. Resting, resting. Resting olacaktı. Bir sonraki bölümde bu arkadaşa ev yapacağım bir tane. Yani o da 8. bölüm oluyor. 9. bölümde de bil bakalım kimi bulacağız. Işın öfkesine. Sonra sizi onunla çiftleştireceğim. Ondan sonra yavrunuz yanımıza yeni bir ejderha katılacak. Evet, ne kadar akıllıyım. Aa, burada yer varmış. Kazarım buraya. Burayı ben açtım galiba. Evet. Bu bölümlükte de bu kadar. Videoyu dişsizimin yanında bitirmek istiyorum. Evet, artık çok yoruldum. Gerçekten bugün video çekmekten. O kadar yorgundum ki. Artık videoyu bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.